Merhaba arkadaşlar, bugün size cupcake yapacağız. İki yumurta sarısı, bir de yarım bardaktan fazla
Şeker koyduk.
şeker. Şimdi karıştırıyorum mikserle.
Karıştır. Tamam.
Cupcake yapıyoruz arkadaşlar. Azıcık su ekledik. Karıştırmaya devam ediyoruz. Azıcık daha su ekledik.
Biraz yarım bardak sıvı yağ ekliyoruz.
Şimdi yarım bardak su ekliyoruz. Un eklemiştik.
Çırpmaya devam ediyoruz.
Çırpmaya devam ediyoruz. Vanilya ekledik. Şimdi kabartma tozu ekleyeceğiz.
Hı hı. Elif Ada. Cupcake'leri kalıplarımıza dökeceğiz şimdi kekimizi. Şöyle.
Cupcake'lerimizi şimdi kalıbına dökeceğiz. Şu anda cupcake yapıyorduk.
Hı hı.
Şimdi fırına ekleyeceğiz, koyacağız arkadaşlarım. Bakın cupcake'lerimize. Şimdi koyuyoruz.
Tamam, kapat anneciğim, buralar dağınık.
Tamam. Ben kendim göstereyim. Şimdi fırına koyduk. Kaç saat pişireceğiz?
Yarım saat.
Yarım saat pişireceğiz arkadaşlar.
Gel bakalım, ben göstereyim istersen.
Bakın annem gösterecek.
Keklerimizi fırınımıza yerleştirdik. Yarım saat pişecek.